Dur bir dakika. Bu Doritos mu? Evet ama pasta için hiç de iyi olmaz. Ama siyah Kinder sürpriz çekici görünüyor. Ama bende böyle makaronslar var ve kocaman pembe Kinder var. Kinderle başlamak istiyorum. Öncelikle ambalajdan kurtuluyoruz. Vay canına, ne kadar güzel. Şimdi ise yumurtayı kırıp içinde ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Vay canına, inanılmaz. Ne kadar güzel bir Barbie. Ve mükemmel elbisesi var. Barbie mi? Bende de belki Barbie var. Önce bakmak istiyorum. Parçalıyoruz. Evet, bende de Barbie var ve çok güzel. Siyah bir elbisesi var. Mükemmel. Böyle Barbie'mi en tepeye koyacağım. Hayır Miley. Benim Barbie'm çok daha güzel. O durmalı tepede. Daha neler? Daha bir şey istiyor musun? Hayır, benimki duracak tepede. Vay canına, bunu görüyor musun? Şimdi bir tane bebeğimiz var ve iki renkli kıyafeti var. Demek ki onu tepesine koyabiliriz. Vay canına, ne kadar güzel. Tamamdır. Neyle süslesek pastayı? Belki de siyah çikolatayla. Belki de Doritos'la. Harika bir fikrim var. Ben böyle pasta poşetini alacağım ve içine bir sürü çikolatalı Kinder parçaları koyacağım. Şimdi ise süper acı Doritos'un tadına bakalım. Evet, şaka yapmamalısınız bununla ama onun keskinliğine ihtiyacım var. Daha doğrusu acılığına. Oh, işe yaradı. Çikolatayı eritmek istiyordum. Ne oldu Miley? Bana da yapar mısın lütfen? Oh, tamam öyle olsun. Bir tane cips yiyelim. Oh hayır, başlıyor. Vay canına, korkuyorum. Vay be, işe yaradı. Teşekkürler Tina. Sen harikasın. Artık pastayı süsleyebiliriz. Bu havalı kremayı kullanalım. Çok daha güzel olacak ve çok daha lezzetli. Aynen öyle ve bu arada elbise yaptık bebeğimize, baksana. Mükemmel resmen. Şimdi ise pastayı pembe makaronslarla süsleyeceğim. İşte bu kadar. Harika. Ben de pastanın üzerine siyah Doritos koymalıyım. Korkutucu görünüyor tabii ama pasta da çok güzel görünecek. Tamamdır Mali. Bence harika iş yaptık.
Vay canına, bu yeni süslemeler. Vay be, bir sürü siyah tatlım var. Bende de bir sürü pembe var. Burada bir sürü var. Çok ilginç. Bununla başlayacağım. Tatlı pembe marshmallow'la. Ah, ne kadar tatlı kalpler ya. Hepsini pastanın üzerine koyacağım. Çok güzel. Ben de Oreo ile başlayacağım. İşte açıcı görünüyor. Bir tanesini çıkaracağız. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve ayrıca siyah M and M's'lerin de var. Harika, bir tane şeker alacağım. Böyle Oreo'nun ortasına yapacağım ve pastaya koyacağım. Gözlere benziyor değil mi? Pastanın bu katmanı gözlü olmasını istiyorum. İşte bu kadar. Malik, şimdi ne yapacaksın? Şimdi ise harika bir fikrim var. Bu poki çubuklarıyla süsleyeceğim pastamı. Bende çilek tadında çubuklar var. Lezzetli olmalı. Böyle çubukları böyle sokacağım ve lezzetli çitim olacak. Şimdi ise tatlı çiti sakızlı kurdelelerle dolduralım. Onlar da çok lezzetli. Vay canına, ne kadar havalı oldu. Şimdi sadece bir tane jelibon kaldı, onu da yiyeceğim. Tina, sıra sende. Tamam, bende patlayan Pop Rocks karamelleri var. Harika, üzerine dökmek istiyorum. Evet, çok güzel görünüyor. Ah, dayanamıyorum, tadına bakacağım. Oh, vay be, sanırım abartmışım. Vay canına, havai fişekler. Tina, mükemmel bir şey oldu. Tamamdır. Şimdi benim sıram, devam edeceğim. Böyle tatlı lollipoplarım var çilek şeklinde. Ay, çiçek daha doğrusu. Çitin arkasına koydum. Çok tatlı oluyor değil mi? Tina, sende ne var? Bende çikolatalı şurup kaldı ve tadına bakmak istiyorum. Ham. Ah, özür dilerim. Biraz dalmışım. Şimdi ise harika bir fikrim var. Kalıplara çikolata dökeceğim. O zaman sevimli şekiller olacak. Sadece bunu dondurmak kaldı ve bu konuda bana sprey yardımcı olacak. Harika, hazır. Her şeyi çıkartabiliriz. Aa, baksanıza buna çok sevimliler. Çikolatalı küçük hayvanlarım var. Hepsini pastanın üzerine koyuyoruz ve hazır. Mahalle pastamız yüz kat daha güzel ve iştah açıcı görünmeye başladı. Harika. Aynen öyle. Pasta gittikçe daha da havalı hale geliyor. Çok seviyorum. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ay, işte yeni tatlılar. Süper.
Benim de pembe Skittles'ım ve pembe patlamış mısırım var. Sende ne var? Bende siyah jelibon çubuklar ve siyah Maltesers çok havalı. Hmm, tadı mükemmel resmen. Ah, sanırım bir fikrim var. Böyle kesmek istiyorum bu jelibonları. O zaman küçük küçük parçalarım olacak. Evet, havalı görünecekler pastanın üzerinde. Sanırım bu kadar yeterli olacak. Şimdi pastayı süslüyoruz. Kedinin yüzünü böyle çizmek istiyorum. Vay be, ne kadar havalı. Şimdi ise Maltesers ekleyelim. Hmm, düşünelim. Ah, tabii ya. Maltesers'i böyle topumla ateşleyebilirim. Gerçekten harika olacak. Henüz böylesini kimse yapmadı eminim. Hadi başlayalım. Evet, işe yarıyor. Tamamdır, hadi bakalım. Evet, başardım. Tüm pastayı kapladım Maltesers'le. Mali, sıra sende. Vay canına, çok havalı. Tamam, bende Skittles var ve ben tek boynuzlu atın kafasını yapmak istiyorum onunla. Çok tatlı. Şimdi ise etrafına patlamış mısır koyacağım. Hmm, ne kadar lezzetli ve pastanın üzerinde harika görünecek. İşte bu, baksana Tina. Pastamız çok güzel görünüyor. Aynen öyle. Benim siyah tarafım o kadar havalı ki ama seninki de iyi Mali. Ve bebeğimiz üstte çok iyi görünüyor. Mali, aferin bize. Pastayı süsleyebildik. Ve şimdi ise tadına bakabiliriz. Tina, bebeği ben çıkarabilir miyim? Çok teşekkürler. Böyle bırakacağım. Şimdi ise tadına bakalım. Bir dilim aldım. Çok iştah açıcı görünüyor. Hmm, pembe pasta inanılmaz resmen. Duramıyorum. Miley çok iştah açıcı yiyor. Ben neden henüz denemedim? Harika. Hemencik bunu düzeltmeliyim. İşte bu. Pastanın tadı mükemmel resmen. Şimdi ise ikinci katmanın zamanı geldi. İlkinden çok daha iştah açıcı görünüyor. Burada bir sürü şey var. Evet, makarons da var, marshmallow da, pastanın kendisi de mükemmel. Ah, bende ise burada Oreo var. Şimdi tadına bakacağım. Hmm, ne kadar çikolatalı. Ah, M and M's de var. Ah, Doritos bile kalmış. Hadi yiyelim. Anneciğim, ah, yine hala çok acı. Mali, Kaynıyorum. Hayır, hayır, pasta korunmalı. Oh, yetiştim. Tamamdır. Teşekkürler Mali, pastamızı kurtardın. Bu arada senin dilimin çok lezzetli. Hadi son katmanını deneyelim. Tabii. Hadi süper görünüyor. Öncelikle lollipopu yiyeceğim ve sonra ise pastanın kendisini. Aa, evet, burada jelibon da var, poki de var. Çok lezzetli. Şimdi ise benim sıram. Ve bu lezzetli çikolatalı hayvanlarla başlayacağım. Ham. Hmm, ne kadar lezzetli. Evet, bayıldım resmen. Ah, çok lezzetli siyah çikolatam var. Ah, baksanıza kızlar nasıl da seve seve bu kocaman pastayı yiyorlar. Eminim ki bu mücadeleden sonra uzun süre tatlı yiyemeyecekler. Ah, emin misiniz bu kadar fazla yemeğinize? Hiçbir şüphemiz yok. Vay canına, işte her şeyi yediniz ve şimdi kocaman karınlarınız var. Çok komiksiniz. Vay canına, burada Skittles ve jelibonum var. Bende ise flamingo şeklinde lollipoplar ve mısır gevreği. Burada aslında pasta süsü olduğunu fark etmedim. Tadına bakmak istiyorum. Vay canına, ne kadar da havalı, hoşuma gitti. Ya aslında onunla pastayı süsleyebilirim ve sadece dökmek değil, böyle şişenin içinde koyacağım. Harika bence. Ben de buraya koyacağım şişemi. Harika görünüyor. Bir dakika, bu benim fikrim. Hayır, ben düşündüm, bak bana. Ben sadece bunlara bayılırım. Özellikle pembe halkalara. Çünkü pembe renk en sevdiğim. Pastayı daha uygun hale getirmek için onları bir kaseye koyacağım ve böyle kremadan yapıştıracağım. Çok güzel oluyor ama çok uzun sürdü. Ha, bir fikrim var. Doğrudan kaseden dökebilirim. Aa, Önce sen mi yaptın bunu? Kes şunu, görürsün. Ay ya Andy. Bilerek yapmamıştım ama sen bilerek yaptın. Aa, aynen öyle, ben de inandım. Vay canına, nasıl da güzel süslemiş üst katı. Aynen öyle. Aa, bende jelibonlar var hala. Aa, ne kadar çok fikrim var. Hangisiyle başlayacağımı bilmiyorum. Bence en iyisi böyle koymak tavşanları. Aferin bana. Hmm, nefis. Ah, Andy çoktan süslemiş. Ben de istiyorum. <laughs> Bu çok eğlenceli. Ben çok sevdim. Pasta çok iştah açıcı görünüyor. Ağzım sulandı. Çok güzel görünüyor.
Tamamdır. Şimdi ikinci katı süslemeliyiz. Ne kadar tatlı var yine. Vay canına, çok havalı. Bende cips var. Pastayı onunla süsleyebileceğimi asla düşünemezdim. Onlara bayılırım resmen. Hmm, harika. Bir dakika. Bu fikri nasıl buldunuz? İşte böyle. Ne kadar güzel. Kendimden böyle bir şey beklemiyordum. Fena değil Andy ama ben daha da havalı yapacağım. Pastayı böyle satranç tahtası şeklinde kalp şekliyle süsleyeceğim. Muhteşem. Ha, hepsi bu mu? Ben de biraz daha çikolata ekleyeceğim. Bence bu harika olacak çünkü tıpkı cips gibi üçgen. Parçalara kırıp böyle yerleştireceğim. Bravo Andy. Vay canına, ne kadar lezzetli çikolataymış. Ah, aferin. O zaman ben de dekor ekleyeceğim. Her şeyden önce en sevdiğim çikolatalı çilekli çubukları alacağım ve böyle bir şey yapacağım. Çit oldu. Harika. Bende fazladan bile kaldı bir tanesi. Hmm, ve ne kadar lezzetli. Aferin Candy. Teşekkürler Andy, sen de öyle. Vay be, ben bu pamuk şekerle ne yapacağımı bildim. Ben pamuk şekeri alacağım ve tüm boş yerleri dolduracağım. Ve jelibonla da oo, seni yiyeceğim. Ben de seni yiyeceğim. Al bakalım. Ah neyse, dalmışım. Yunusları da buraya koyacağım. Ve işte bunu yiyeceğim kendim. Yakaladım seni. Kendi hadi. Bende de bir sürü tatlı patlamış mısır var. <laughs> Ne kadar lezzetli. Bence onu buraya dökeceğim. Andy gibi yapacağım. Ve üzerine böyle serpinti ekleyeceğim. Harika. Ben bitirdim. Vay canına. Ne kadar serpinti var bende. Bende ise krema ve sakız huba buba var. Bende jelibon gözler var. Ve hatta harika bir fikrim var sanki. Elimi yalayacağım. Böyle saldıracağım. Ve mükemmel el izi bırakabilirim. Havalı görünüyor değil mi? Ama tüm her şeyi süsleyeceğim. Lezzetli görünüyor. Ha, merhaba Candy. Aa, berbat. Neyse. Pekala, ben de süslemeliyim alt kısmı. Ve bunu tabii ki çilek ve kremayla yapacağım. Çok etkileyici görünüyor. Bubu. Ha işte ben buradayım, şakaydı. Pastamın gözleri olacak. Bende ise hala sakız kaldı ve onu kullanacağıma dair harika bir fikrim var. Sakızı eşit parçalara ayıracağım ve bir çerçeve yapacağım.
Ve bir şeyler eksik. Hmm, nerede ve ne acaba? Gözlerimin ağzı yeterli değil. Keşke gözlerim olsaydı. Of. Candy, senden bir parça sakız alabilir miyim? Sen de gözünü verir misin? Tabii ki. Teşekkürler. Al şunu. Oley, harika oldu. Evet, aynen. Aferin bize. Tamamdır. Hadi çak arkadaşım. Ne kadar havalı bir pastamız oldu. İşte baksana, her taraftan çok güzel. Oh, ağzım sulandı, tadına bakmak istiyorum. Ama önce sen deneyebilirsin. Teşekkürler Andy. Ben üst parçayı alacağım. Tadına bakmak istiyorum bu çilekli serpintinin. Wow. Eminim ki inanılmaz tadı olacak. Vay canına, bayıldım. Bu çok lezzetli. Hadi Andy, şimdi sen. Oley! Ben de üst kattan başlayacağım. Ve şeker ve serpme yerine bir parça deneyeceğim. Candy'nin hoşuna gittiyse demek bende de havalı olmalı. Vay be! Parmaklarını yersin. Ne kadar yumuşacık. Hadi Candy. Bu flamingo şeklinde lollipoplara bayıldım. Tadına bakmak istiyorum. Ah evet. Bunun bu kadar lezzetli olduğundan hiç şüphem yoktu. Hmm, ne kadar lezzetli jelibon kalpler. Bayıldım resmen. Üzgünüm Candy ama daha fazla duramam. Daha önce hiç cips ve jelibonlu pasta yememiştim. Oh evet, bu çok eğlenceli ve sıra dışı. Tamamdır. Şimdi ise bunu denemeliyiz. Üçüncü kattan bir dilim. Ne kadar tatlı bir canavar. Hmm, Pocky çubukları her zamanki gibi inanılmaz. Ve böyle jelibon gözlerle daha da lezzetli. Vay canına Candy, üst üste üçüncü parçayı deniyor. Tamam, ben de geride kalmayacağım. Deneyelim. Ah evet. Çikolata eridi biraz ve kekle ve pamuk şekerle inanılmaz bomba gibi bir tat. Ah, jelibon gözler her zamanki gibi havalı. Şimdi ise sakızın tadına bakacağım. Kendi vermişti onu. Ah, mükemmel baloncuk şişireceğim. Ha, çok eğlenceli değil mi? Candy, daha fazlasını mı istiyorsun? Hadi birlikte. Tabii ki. Ben de senin flamingon tadına bakacağım. Ben de bu Yunus'un tadına. Oh evet, bu çok havalı ve inanılmaz derecede lezzetli.
Oh, ben çok yedim. Aynen öyle. Son dilimi yaşamam. Ben de. Hadi çak arkadaşım. Biz bunu yaptık. Aslında ne istediğimi biliyorum. Bana böyle lezzetli limonata yapın. Sorun değil. Molly, Wendy çoktan görev verdi. Sense telefonda konuşuyorsun. Tamam, şimdi ben başlayacağım. Portakalları aldık ve... Ay, anneciğim bu teknolojiyi hiç kullanamıyorum. Bu ne? Neyse, ben böyle eski meyve sıkıcımı kullanacağım. İşte bu meyve sıkıcı da böyle çalışıyor. Her şeyi vuruyorum ve suyunu çıkarıyorum. Ve bu arada çok negatif enerjinizi böyle kullanabilirsiniz. İşte bu kadar hazır. Şimdi ise bu poşeti böyle kesiyoruz ve her şeyi döküyoruz. Tazecik meyve suyumuz. Rengine baksanıza mükemmel görünüyor. Birkaç parça atıyoruz ve hazır. Aman tanrım, büyük anne kendi tarzında ama inanılmaz derecede havalı bir şefim ben. O yüzden harika yemekler yapacağım. Şimdi ise becerilerimi göstereceğim. En lezzetli limonataları karıştıracağım. Ve bu da benim mükemmel bardağım. O yüzden alacağım ve sallayacağım. Tüm tatlar böyle karışmalı. Şimdi ise bunları bu bardağa dökeceğim. Ve bunu dikkatlice yapacağım. Renk renk. Şimdi ise lezzetli jelibonlarla süsleyeceğim. Wendy onlara bayılır. Mükemmel kokteyl hazır. Ah, bu ne böyle? Ama ben bir şey yapmadım. Aman tanrım, bir fikrim var. Acilen bir şeyler sipariş etmeliyim. Tamamdır, böyle şey olacak. Ah, bu ne böyle? Bana mı öyle geldi? Aha, bu teslimatçıymış. Teşekkürler. Tamamdır, bir şeyle süsleyeceğim ve servis edebilirim. İyi ki var. Vay canına, her şey ne kadar güzel görünüyor. Tadına bakalım. Aa, bu limonatada harika meyveler bile var. Bu ne burada? Vay canına, en sevdiğim jelibonlar. Hmm, bayıldım. Şimdi ise bu kokteyli deneyeceğim. Harika görünüyor. Vay canına, nefis. Aa, burada ne var böyle? McDonald's'tan shake. Onu henüz denemedim ama hepsi tavsiye ediyor bunu bana. Aa, ne oluyor kafama? Ne? Wendy, iyi misin? Aa, sanırım evet. Ve Wendy şefi seçiyor. Tebrikler.
Bu kez ben lollipop istiyorum. Tamamdır torunum. Şimdi başlayacağım. Tencereye biraz şeker ekliyoruz ve su döküyoruz. İyice karıştırıyoruz. Bundan en lezzetli ve en sağlıklı şekerler yapabilirsiniz. Ama Wendy'nin en çok sevdiğini biliyorum. Rengarenk olmasını her şeyin. Gıda boyasını ekledik. Şef, dikkatimi dağıtmayın. Şimdi mükemmel şeker olması için yumurtanın içinden her şeyi çıkarmaya karar verdim. Ve tüm sıvı karamelimi oraya dökmeye karar verdim. O sertleşecek ve çok havalı olacak. Bense kırmızı gıda boyasını kullanmaya karar verdim. Ve inanılmaz derecede lezzetli lollipop yapacağım. Karamel hazır. Şimdi onları şekillere ve kalıplara döküyoruz. Harika. Ve şimdi ise böyle silikon paspasının üzerinde böyle resimler çiziyoruz. Hayatınızda anlamayacaksınız bu ne böyle. Bunlar işte evet anladığınız gibi çok korkunç ve çok havalı bir şey yapacağım. Havalı olacak, baksanıza. Ben de çok daha güzel görünüyor. Hiç de bile. Ah, aslında bunların hepsi çok sıkıcı. Burada gerçekten lezzetli ve kocaman bir şeker yapacağım. Ah tatlı balığım, seni çıkaracağım biraz için. Geri göndereceğim, korkma. Şimdi ise akvaryuma ihtiyacım var. Buradan suyu döküyoruz ve sonra oraya bir sürü jelibon ekliyoruz. Hmm, leziz bir şey. Hazır. Şimdi her şeyi çabucak eritmemiz gerekiyor. Başardım, harika oldu. Ve şimdi ise her şeyi dikkatlice karıştırmam gerekiyor. Ay anneciğim, bu ne? Dondu mu? Ama henüz bitirmedim. Ya şimdi ne yapacağım? Zaman tükeniyor. Tamam, böyle vereceğim. Vay canına, her şey ne kadar iştah açıcı görünüyor. Ve buradaysa bu ne? Şekerler deniz anası gibi görünüyor. Çok lezzetli. Hmm, acaba dokunaçlarının tadı nasıl? İnanılmaz bir şey. Burada ne var? Anneciğim, bu şeker neden bu kadar büyük? Onu kaldıramıyorum. Hmm, tadı da yok. Vay canına, bu ne, cam mı? Hiç sevmedim. Burada ne var? Bu çok eğlenceli görünüyor. Rengarenk yumurtalar. Tadı da nefis. Bu kazanıyor. Büyük anne, tebrikler ve devam ediyoruz.
Şimdi ise lezzetli pankek istiyorum. Umarım bunu yapabilirsiniz. Ah, bu çok kolay. Ben bir profesyonelim ve mikserim hazır. Ben de evde çırpma teli hazır. Ah, pankek nasıl yapılır ki? Ama harika bir fikrim var. Durun. Burada yapacağım blenderın içinde. Neye ihtiyacım var? Her şeyden bol bol ekleyeceğim. Çok olursa iyi olur. Yumurtaları attık. Süt. Şimdi ise biraz un ekleyeceğim. Hazır. Şimdi her şeyi karıştırıyorum. Ay, yardım edin. Neler oluyor? Aa, aa, sakin olun. Her şey kontrolüm altında. Ha, hamur hazır. Baksanıza ne kadar güzel ve iştah açıcı oldu. Büyük anne, iyiyim değil mi? Ah, neyse, cevap vermek zorunda değilsin. Benim hamurum zaten hazır. Sadece onu şişelere dökmemiz gerekiyor. Böylece mükemmel, güzel ve pürüzsüz pankekler çizebiliriz. Dikkatlice böyle hamuru tavanın içine sıkıyoruz ve zamanında çeviriyoruz. Ay, ne kadar da tatlılar. Hmm, mis kokuyor. Tamam, tabağa koyuyoruz her şeyi. İnanılmaz güzel görünüyor. Ve üzerine tabii ki lezzetli bal ekleyeceğiz. Ve meyvelerle süsleyeceğiz. Lezzetli ve çok sağlıklı olacak. Şef, siz ne yapıyorsunuz? Ben de her şey mükemmel. Çünkü ben yine bir şaheser yapıyorum ve benim pankeklerim sade olmayacak, çikolatalı olacak. Hamur hazır. Şimdi onu tavada kızartıyoruz. Baksanıza ne kadar iştah açıcı ve dümdüz pankek yaptım. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi buraya biraz lezzetli krema ekleyeceğim. Ve üzerinden bir tane daha pankek olacak. Ve yine krema ve yine pankek. Yani aslında Wendy buna bayılacak. Çünkü pasta oldu. Ama bu koku da ne böyle? Aman tanrım Molly, baksana. Ah, hayır, olamaz. Benim muhteşem pankekim yandı. Ya of ya, hamurum kalmadı. Ben kaybedeceğim. Al bakalım hamurumu ve tavamı. Her şeyi yapacaksın. Çok teşekkürler büyük anne. Bu kez yüzde yüz en güzel pankekleri yapacağım. İşte böyle çok iyi oldu ve bir şey yanmadı. Meyvelerle süsleyeceğim ve verebilirim. Büyük anne, sensiz ne yapardım? Afiyet olsun kardeşim. Vay canına, her şey ne kadar lezzetli görünüyor. Bu pankeklerle başlamak istiyorum. Burada çok fazla çilek var. Hmm, harika. Vay canına. Buradaysa bir pasta var. Havalı bir şey.
Ah, ne kadar yumuşacık. Ben çok sevdim. Aa, bu ne böyle? Bu çok tatlı. Canavar pankeki. Harika, tadına bakalım. Vay be, ne kadar lezzetli. Bence bu tatlı pankek kazanacak. Ah, evet, ben kazandım. Oley.